Giresun'un içinde iki sokak arası.
Ben onu, komadaki kardeşini, oğlunu, metresinden doğacak çocuk erkekse onu ve hatta şu karşımda duran yeğenini teker teker öldüreceğim.
Sevdiğim için ölürüm de, öldürürüm de.
Özlem?
İçimde kara yosunlar,
Tehdit derken? Alırım Hızır'ı elinden.
Ya önce beni öldür ya da bir büyüklük yap. Bacısının gözünün önünde hasmını öldürme.
Bu can bu vatana fedadır. Bundan sonra fedailerin başı sensin.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Özlem!
Yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Ölmen.
Alparslan Baba, müsaaden olursa o derman itinin infazını ben üstleneyim.
Anne iyi misin? Anne. Anne.
Baba.
Babaannem.
Seni kimsesiz kalana kadar keserim. Bak, bütün soyunu sopunu diyorum. Hamdi.
Hızır.
Ceylan!
Yolun sonu görünüyor. Hızır. Kızıma kıyanları yaşatmayacaksın. Ölüm çok güzeldir. Yaşamasını bilene, bilenlere selam olsun.
Bundan sonra ben dahil hiç kimsenin önünde eğilmeyeceksin. Amcanıza biat edip yemininizi edin.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Görüşürüz.
Bizim olduğumuz yerde istemediğimiz bir işin yapılmasına, yeni masa kurulmasına izin vermeyiz.
Ya uzlaşırsınız ya yok olursunuz.
Toplantı çok sert geçmiş. Amerikalılar herkesin dalını budağını kesecekmiş.
İlyas'ı öldürmemiz lazım.
İlyas başarmasını büyük bir iş başardı. Başına nasıl büyük bir bela aldığını bir anlayalım.
Hiçbir şartınızı kabul etmiyoruz.
Bunu söyledikten sonra yaşayacağını düşünüyor musun?
Ölüm sana ne kadar yakınsa bana da o kadar yakın.
Ne sen İbrahim'sen ne ben Cebrail. Yakarlar bu adamlar seni.
İlyas aleme ayar vereceğim diye iyice kendini hedefe koydu.
Buradan böyle çıkarsanız ölüm planım hazır.
İlyasları tuzağa çekmişler.
İlyas'ı öldürdüler. İlyas'ıma kıydılar.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Yeni sezonuyla Salı akşamı A T V'de. A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.